Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsviçre hükümeti, savaş uçağı almak için harekete geçti. Ancak ülkede tedarik edilecek uçak ile ilgili bir tartışma mevcut. Bu uçakların kimden alınacağı hala bir muamma. İsviçre Federal Konseyi bu yaza kadar hangi savaş uçağını satın alacağına karar verecek. Seçenekler arasında Fransız Rafale, Avrupa Ortak Üretim Uçağı Eurofighter, Amerika Birleşik Devletleri Boeing firmasından F A on sekiz Super Hornet ve yine Amerikan Lockheed Martin'den F otuz beş uçakları yer alıyor. Der Bund'un haberine göre, İsviçreli vekiller F otuz beşlerin Amerika Birleşik Devletleri kontrolünde olduğunu iddia ediyor ve bu uçakların alınmasına karşı çıkıyor. Bu konu hakkında açıklama yapan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ise, uçaklar sadece İsviçre'nin olacak, Amerika Birleşik Devletleri kontrol etmeyecek diyerek endişeleri gidermeye çalışıyor. Dışişleri yetkilisi Laura Cressey, uçaklarda kara kutu veya acil kapatma anahtarı gibi bir şey yok. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti veya şirket, bu uçakları uzaktan kontrol edemez ve operasyonlarını etkileyemez dedi. Amerikalı yetkililer uçakları uzak kontrol etmiyoruz dese de ALIS yazılımı konusunda ciddi bir tartışma var. Washington, ilk günden beri büyük tartışma konusu olan ALIS yazılımıyla, başka ülkelere sattığı F otuz beşi uzaktan izleyip Lockheed Martin'in Texas'taki ana bilgisayarına kaydetme imkanına sahip oluyor. Amerika Birleşik Devletleri böylelikle, uçakların çıkarına ters bir amaçla kullanıldığına hükmederse, anında uzaktan müdahale ediyor. Son olarak bu konu hakkındaki endişelerini Singapur dile getirdi. F otuz beşlerin önemli üstün özellikleri olduğunu belirten Savunma Bakanlığı raporunda, ALIS yazılımından da bahsedildi. Raporda, F otuz beşleri alan ülkenin Amerika Birleşik Devletleri ile bir kriz yaşaması halinde, bu yazılıma yerel erişimi sağlamaya devam etmesinin Washington'ın insafına kalacağı kaydedilerek, ALIS olmadan uçaklar sadece otuz gün operasyonel kalabilir. Böylelikle uçaklar er ya da geç kullanılamaz hale gelir denildi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.